Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere yeni aldığım e, Ethernet ve telefon jack e, duvar data prizi tamirleri için aldığım krom bıçağını göstereceğim size arkadaşlar. Bu çengel olan tarafı, yani şu iğne olan taraf arkadaşlar, kabloyu çekmeye yarıyor. Bu da kabloyu itmeye yarıyor arkadaşlar. Bu sekret de kabloyu çakmaya yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum ben. Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu çentikli e, parça. Bu da çentiksiz parça. Bu da krom bıç bıçağı olan parça arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da böyle alet arkadaşlar. Krom bıçağı diye geçiyor. Bu videomuz da böyleydi. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler.